Daha demin bir sıkıntı çıktı, kusura bakmayın. Şunu hemen keselim. Arkadaşlar bu sefer part A ve part B olacak. Kusura bakmayın çünkü şey oldu. Videom bölündü. Şunu keselim. Ama şey evimi bitirene kadar duracak. Bekleyeceğim. Şöyle tamam. Ay. Çünkü başlık şey olacak. Minecraft'ta evimi yapıyorum gibi. Şuradan keselim bu sefer. Oradan sıkıntı çıkıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Bir tane oturmak için. Hop. Şöyle oturalım, çay falan içeriz. Hmm. Arkadaşlar çıkarttığım sesten dolayı kusura bakmayın. Şimdi madene gireceğim. Meşale yapmak için. Yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Arkadaşlar kusura bakmayın, yan evden adamların sesi geliyor ya. Hemen kazalım. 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 Kazalım kazalım arkadaşlar. Sadece kazıyoruz biz. Heh. Ya inşallah bulurum bir tane. Yok ya, sadece şey yapayım o zaman ben. Çünkü bildiğiniz gibi iki türlü meşale oluşturabiliyoruz. Şunu alalım, yeterli olmayacak galiba. Evet, şu aldık, yeterli olur. Ne oluyor ya? Şurayı hemen bir keselim. Ne olmuş buraya? Şurası fazla mı? Yok.